Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu polinomlar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Matematik, Polinom Kavramı ve Polinomlarda İşlemler birinci testi olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf matematik e, kitabının da arkadaşlar bir parçası olmakta. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda her iki kitaba ait tüm testleri arkadaşlar sırasıyla konu anlatımlı çözümlerini detaylı bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen sevgili arkadaşlarım, T Y T için gelenler şu dokuzları da kaçırmayın. Burada görüyorsunuz. onuncu sınıf için arkadaşlar yine hem T Y T hem onuncu sınıflar için kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, O G M materyal, soru bankası, mobil uygulamaları şiddetle tavsiye ediyorum. Bu görmüş olduğunuz testlerin arkadaşlar hem matematik hem de fizik derslerine ait ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Oynatma listeleri sekmesinden bulabilirsiniz ki ben kolay bulun diye bu videonun açıklamalar kısmına da ekliyorum bunları. T Y T için gelen arkadaşlarım bunlara bakın. Ayrıca T Y T için mezuna üç adımlar, üç adım denemeler bunlar da mevcut. Bunların da e, kısa yollarını videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. A Y T için de on bir on iki, hop A Y T için de bu üç adımlar mezun B'lere bakmayı unutmayın. Çözmeniz hayrınızadır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Bakalım ne diyor birinci soru. Baş katsayısı dört, derecesi üç, sabit terimi eksi iki ve katsayılar toplamı bir olan gerçek katsayılı polinom aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar, ben bir polinom gördüğümde ilk bakacağım şey derecesi olur. Derecesinden kastımız da nedir arkadaşlar? X'li terimde karşılaştığım en büyük derece x küp olacak. Üçüncü dereceden bak derecesi üç oldu. Güzel. E baş katsayı nedir arkadaşlar? Baş katsayı bu x küpün başındaki çarpandır. Bak katsayı. X küpün katsayısı kaçtır? dörttür. Sabit terimi eksi iki dedir arkadaşlar. En son x'e bulaşmamış, x görmediğimiz terim de arkadaşlar. Ki aslında burada da biliyorsunuz x üzeri sıfır vardır gizli. Bunu sen her zaman bir aklında tut. <coughs> Bu arkadaş bir olduğu için bu arkadaş sabit terim olur. Ve katsayılar toplamında bir istiyor. Şimdi kabaca şurada yukarıda söylenenleri yazdığımda arkadaşlar bakıyorum dört x küp olarak gördüm. Sadece E şıkkı var. Gelin bunu bir test edelim. Evet, derecesi üç. Baş katsayısı dört. Sabit terim eksi iki. E bir de katsayılar toplamı bir ise bir yanlışlık yok demektir. Katsayılarımız kim arkadaşlar? Bakın x küpün katsayısı dört.
X karenin katsayısı kaç? Yok diyor bazı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bir diyor. Eksi bir arkadaşlar. Bak bu arkadaş eksi bir çarpı. Eksi ikiyi boş mu geçeceğiz? Hayır arkadaşlar. Eksi iki de bir katsayıdır. Dediğim gibi x üzeri sıfır gibi düşünebilirsin. E bunları topladığımda da bir oluyor. E gördüğünüz üzere bu buna uyuyor. Şunları hemencecik hızlıca hani polinomları öğreniyoruz ya, söyleyeceksek dördüncü dereceden baş, baş katsayısı üç. İkinci dereceden baş katsayısı dört. Üçüncü dereceden baş katsayısı iki. Dördüncü dereceden baş katsayısı, bak yine iki diyenleri duydum gibi eksi iki arkadaşlar. Baş katsayı eksi iki. Tamam mı? Güzel. Minik minik giriyoruz. Arkadaşlar genelde polinomlar ki cebirsel ifadeler, sen ta bunu yedinci sınıftan beri öğrendin. Geliyor. yedinci sınıftan beri gelen bir e, öğrenim sürecin senin bu. Terimleri görüyorum ve genelde arkadaşlar x'in azalan kuvvetleri şeklinde yazılır ki ben bunları nereden hatırlıyorum? Binomdan hatırlıyorum. Bakın bu tür terimleri arkadaşlar, cebirsel ifadeleri binomda gördük. E, fonksiyonlarda bolca gördük. Bu fonksiyonlarda hani böyle karışık kuruşuk şeyler görüyorduk ya arkadaşlar. Heh, onların en efendi, en hoşumuza giden halleri bu polinomsal ifadelerdir. Ve biz bu yüzden polinomları da sevgili arkadaşlar bir mercek altına alıyoruz, inceliyoruz, odağımıza koyuyoruz. Polinomları inceleyeceğiz. Minik minik giriş yaptık. Tamam mıyız? Güzel. O zaman iki ile devam ediyoruz. Px ifadesi dört terimli bir polinom olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar bak bu arkadaş bir polinommuş. Ve polinom olma e, kurallarını biliyorum. X'in kuvvetleri arkadaşlar ne olacaktı? A diyelim. A elemanıdır, doğal sayı. Doğal sayı olmak zorunda arkadaşlar. E doğal sayı olacaksa ne olacak? on iki bölü n sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük ve aynı zamanda doğal sayı olduğu için de ben biliyorum. Doğal sayı dedikten sonra gerisini söylememe gerek yok ama tam sayı olduğunu biliyorsun. E, güzel. E, diğer taraftan bak derecesine bakıyorum. N eksi yedinin de arkadaşlar sıfıra büyük eşit olması lazım. Güzel. Başka bir şartım var mı? Yok. E şimdi bu iki şartı da sağlayan n değerine erişmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bunu önce şunu bir çözelim. Bu kolay. Eksi yedi sağa attım. N büyük eşit yedi. Arkadaşlar bu arkadaş diyor ki ey şimşek diyor. N diyor yediden büyük ya da eşit olmalı. Çünkü bak mesela altı olsa x üzeri eksi bir olur. Polinom olma özelliğinden çıkar. Çığırından çıkar bu. O zaman yediden büyük ve aynı zamanda arkadaşlar şu ifadeyi tam sayı yapan bir değer arayacağım. Yani yediden büyük on ikiyi tam bölen. Değil mi? Tam bölen bir sayı bulmam lazım. E kendileri de n eşittir on iki diye bağırıyor bana, değil mi? Çünkü yediden büyük on ikiyi bölebilecek. Zaten on ikiden bir küçük altı böler on ikiyi, değil mi? on iki bölüyor. on iki dediğimde hem bu arkadaş mutlu hem bu arkadaş mutlu. Hop mutlu mutlu hayatlarına devam ederler. E şıkkı. Konu kapanmıştır. üç numara.
Px polinomu a eksi üç çarpı x kare eksi b eksi x b eksi iki x artı dört. Sabit bir polinom olduğuna göre a artı b değeri kaçtır? Arkadaşlar madem öğreniyoruz soruyorum. X karenin katsayısı nedir? A eksi üçtür. X'in katsayısı nedir? Eksi b eksi ikidir. Sabit terimde dörttür. Tamam mı? E sevgili arkadaşlar bak bu arkadaş sabit terimdir. Ben sabit polinomlarda, sabit polinom özür. Sabit polinomlarda ne öğrendim? Sabit polinom arkadaşlar bir sabit sayı. Yani karşıda x'li bir değer görmeyeceğim. X yok. E ama ben burada x görüyorum. Pek haz, haz etmediğim soru tiplerinden biri. Madem gözükmeyecek niye yazıyorsun değil mi? E sevgili arkadaşlar bu x karelerin kaybolması için tek bir şart var. Örneğin a eksi üçün sıfır olması. Eğer a eksi üç sıfır ise bu ifade yokmuş demek ki. Yani a kaç olmalı? üç olmalı. E aynı şekilde sevgili arkadaşlar burada da x'in yok olması için b eksi ikinin sıfır olması gerekir. B eşittir iki derim. Mevzuyu kapatırım. Ve böylelikle bak a üç b iki olduğunda bu yok, bu yok. Meğersem benim px polinomu arkadaşlar dörtmüş. P bin dokuz yüz yedi nedir arkadaşlar? Fonksiyonlardan biliyorsun dörttür. Sabit fonksiyon gibi de düşünebilirsin. Bana neyi sordu? A artı B. üç ile ikinin toplamının da beş olduğunu artık biliyoruz bu seviyede. Devam ettim dört ile. Px polinomu x kare eksi beş x artı altı. Polinomunun x eksi dört ile bölümündeki bölüm qx kalan kx'tir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Qx ve kx'i vermiş arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar bölme işlemini biliyorsan bu polinom işlemlerini de yaparsın demektir. Bak A'yı B'ye böldüm. Hop. Bölünen, bölen, bölüm. Değil mi? Ben bölen, bölünen, bölüm, hop. Şuradaki e, C, D demiyoruz. Artık buna da kalan diyoruz değil mi? Ve arkadaşlar şunu yazabilen kişiler polinomları halletmiş demektir. A sayısı nedir? Bak bölenle bölüneni çarparsın. Değil mi? Artı K dersin. Sevgili arkadaşlar bütün olup biten bu. Hatta gel kırk dokuzu dokuza bölelim. beş kere vardır. kırk beş dörttür. Bak kırk dokuz kimdir arkadaşlar? dokuz çarpı beş artı dörttür değil mi? Onu yaptım. Hepsi bu. Peki öğretmenim burada ne yapacağız? Arkadaşlar e, hoş geldiniz. E, eğitim öğretim hayatına yeni bir şey öğreniyorsun. O da şu. Polinom bölmesi. Var ya soğuk kış günlerinde senin en yakın yoldaşındır. Hayat kurtarır hayat. Eğer polinom bölmesini biliyorsan ilerlerde de karşılaşacağız. Candır arkadaşlar. Bak bu arkadaşı buna biliyorum. Paşa paşa bölüyorum. Biz bölmede ne yapardık? Hemen büyük sayıyı içinde kaç kere var? Şimdi hedefim benim x kare. Arkadaşlar bu x kareyi elde edebilmek için ben bu arkadaşı neyle çarpmalıyım? X ile. Çarpıyorum. X kare Çarpıyorum eksi dört. Hop çıkartıyorum. Sevgili arkadaşlar bu çıkarma işleminde de aklında olsun. Bunu bundan çıkartıyorsun. Bunlar hemen işaret değiştirip toplamaya dönüyor gibi. Bak x karelerle vedalaşıyorsun. Eksi beş x artı dört x eksi x artı olur. Şimdi sevgili arkadaşlar hedefin eksi x. Eksi x'i elde edebilmek için bu ifadeyi neyle çarpmalısın? Eksi bir ile çarpıyorum. Eksi x çarpmaya devam ediyorum. Artı dört. Eksi bir ile eksi dördü çarp. Yine çıkartıyorum arkadaşlar. Hop çıkartma yaptığımda hemen şu elinde olsun. Ben renkliyle yapıyorum ki sen gör diye. Bak eksi x artı x yolcu. Artı altı eksi dört iki. Sevgili arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bak bu bölen, bu bölüm, aha da bu da kalan. Yani bu arkadaş Q X, bu arkadaş da K X. Konu kapandı. Hocam K X ama hiç x'li ifade yok. Olmayabilir. Bazen olur, bazen olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Ki birinci dereceden bir e, polinoma böldüğümüz için kalan her zaman arkadaşlar sabit sayıdır. Bunu da aklında tut. Dördüncü dereceden bir şeye bölseydik kalan üçüncü dereceden beklenirdi. Ama mecbur mu? Değil. Bazen sabit de olabilir, tam da bölebilir. Kaçıncı dereceden bölüyorsan kalan arkadaşlar bir alt derecesidir. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Evet, Q X'e bakıyoruz. X eksi biri arıyoruz arkadaşlar. Aha da burada. Kalan da iki. Konuyu kapatıyoruz. Okey Tomento. Nefissimo. Let's go number five. beş numarayla devam ediyoruz. P X, x küp eksi dört x artı bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Sevgili arkadaşım şimdi ezberi ne bunun? Bak ezberi şudur. Böleni, bölen, bu bölen değil mi? Bölen sıfıra eşitlenir. Eşitledim. Buradan x elde edilir iki. Bu elde edilen x P X polinomunda yerine konur. P iki soruluyormuş arkadaşlar. Peki neden? Ben sana şimdi söyleyeceğim. ikiyi koyuyorum. ikinin kübü eksi dört çarpı iki artı bir. Bu arkadaş sekiz. Bu arkadaş da sekiz artı bir. A gitti gitti bir. Okey to? Harika. Arkadaşlar neden böyle? Bak ben sana söyleyeyim. Şunu dedim ya ben sana, bunu yazan kazanır. A eşittir B çarpı C artı K. Arkadaşlar P X polinomu eşittir. Nedir? X eksi ikiye böldüm. Bir tane bölüm çıktı ki burada Q X demiştik ya. Bak bu bölen, şu bölünen, bölen, bölüm artı kalan değil midir? Evet. Şimdi sevgili arkadaşım dikkatini çekerim. Şimdi şu bölümü bilmiyorum değil mi? Ben bu ifadeyi sıfır yaparsam kimle karşı karşıya kalırım? Kalanla. İşte bu arkadaşı sıfır yapan kimdir arkadaşlar? Şurayı sıfır yapan. X eksi ikiyi sıfır yapan x eşittir iki değeri P iki dediğimde bak yerine koyuyorum. iki eksi iki çarpı B X artı K. E sevgili arkadaşlar bak şurası sıfır oldu.
P iki ne oldu? Kalan. İşte biz bu yüzden bunu yapıyoruz. Okey Tomento. Hepsi bu. Bunu yazabilen, bak diğer e, sorularda da göreceğiz. Şu arkadaşı yazabilen, ne yaptığını bilen polinomlar kavramını kavramış demektir. Harika. Nefissimo diyerekten altı ile devam ediyorum. Px a eksi iki x kare artı beş x artı c ve qx üç x kare eksi bir eksi bx eksi iki polinomları veriliyor. Px polinomu qx polinomuna eşit olduğuna göre a artı b artı c değeri nedir? E sevgili arkadaşlar, bu, bu da çok klasik bir söylemdir sevgili arkadaşlar. Polinom eşitliği. Eğer böyle polinom eşitlikleri görüyorsan sen bunu bak diğer konularda da göreceksin. Mesela ikinci dönemde onuncu sınıflar için konuşuyorum. İkinci dereceden denklemler, e, sanal sayılar, böyle garip garip e, anlam veremediğin şeyler birbirlerine eşit ise arkadaşlar benzer terimlerin katsayıları hep eşit olacak. Ne demek bu? Bak sevgili arkadaşım, burada ne görüyorsun? üç tane x kare. Sen burada da üç tane x kare görmelisin. El mecbur. E bunu görebilmek için ne olmalı? A eksi ikinin üçe eşit olması gerekir. Yani A kaç olmalı? beş. Polinom eşitliği dediğin şey budur sevgili arkadaşım. Bak burada ne görüyorsun? beş tane x. Ben özellikle bunu beş tane x diyorum gözüne soka soka. Neden sevgili arkadaşım? Çünkü çarpma işlemi benim için adettir, keredir, defadır. Her zaman söylüyorum. yedinci sınıftan beri beni izleyen arkadaşlarım bilir. Çarpma keredir. beş tane x görüyorum. Burada ne görüyorum? Bunu görüyorum. Yani şurada gördüğüm eksi bir eksi b değerinin beşe eşit olması lazım. Dolayısıyla bir eksi b'nin eksiyi hemen herkese eksiye böldüm. Eksi beş olması lazım. B'yi sağa aldım. Eksi beş sola geçti. altı. B de genelde hep altı oluyor. Yazmaları karışıyor ya. B ile altı birbirine karışıyor. Bunu da bulduk mu arkadaşlar? Bulduk. Hop geldik şimdi son darbeyi vurmak üzere C'ye. Burada ne görüyorum? Sabit terim eksi iki. Arkadaşlar burada da benim eksi ikiyi görmem lazım. X'e bulaşmamış. Benzer terimler birbirlerine eşit olmalı. C eşittir eksi iki. Konu sonsuza dek kapanmıştır. Tatlıya bağladık yine gördüğünüz üzere. A artı B artı C. beş, altı daha on bir, eksi iki, dokuz. Konu kapandı gene. Keto, nefisimo. yediyi çağırdık. yedi uçtu geldi sahnedeki yerini hop aldı. Diyor ki Qx polinomu A artı bir x üzeri altı eksi üç x üzeri dört artı iki x artı a eksi dört. Polinomunun katsayılar toplamı polinomun derecesine eşit olduğuna göre polinomun sabit terimi kaçtır? Sevgili arkadaşlar öncelikle şu cümleyi okuduğumda katsayılar toplamını ben tam bilemiyorum. Değil mi? Katsayılar toplamını bilemiyorum çünkü gizemli. Ama derecesini biliyorum. Bakıyorum en büyük dereceyi gördüm. Arkadaşlar bu da şöyle gösterilir. Derece Qx altı. Bunun gösterimi de budur. Qx polinomunun derecesi altıymış anlarsın. Ha, e o zaman buradaki gördüğüm katsayılar toplamı da arkadaşlar bana altı değerini vermeli. Bu cümleden çıkardığımız bu zaten. Yani a artı bir x üzeri altının katsayısı. Eksi üç, aman kaybetme. Eksi üç x üzeri dördün. Artı iki x'in katsayısı ve sabit terim. A eksi dört. İşte bunların toplamları arkadaşlar altı olacakmış. Bir tane a. Bir tane a daha iki a yapar. Aa, şurada bak bir, iki, üç yapar. Eksi üçler yolcu. Eksi dördü de sağa atarım. altı ile toplanır on olur. E, A beşim ben diye avaz avaz bağırıyor zaten. Edirne. Dedim ama bir yerde bir yanlışlık mı yaptım acaba? Çünkü cevap anahtarı bir diyor. Nerede hata yaptım? Katsayılar toplamı polinom derecesine eşit olduğuna göre. altıya eşit olacak. E tamam. Katsayılar toplamı A artı bir eksi üç artı iki A eksi dört. Bu gitti, bu gitti. E, iki A. Nerede yanlış yaptım ben arkadaşlar? Tamam, A'yı bulduk. Ha, sabit terimi nedir diyor. Aa, sabit terimi soruyormuş ya. Ben A'yı beş buldum ya. <laughs> Arkadaşlar sabit terim ne burada? Aha da bu. Sabit terim de A eksi dört. Bunu soruyormuş. Bir şey söyleyeyim mi size? Şunu çözdükten sonra yapayım. beş eksi dört eşittir bir. Sevgili arkadaşlar, gerçek üniversite sınavında bu başıma gelen bir şey benim. Bütün hayatımın akışını değiştirdi. Gerçi olumlu değiştirdi de. Ben yine böyle bir soruda çözdüm. A'yı beş buldum. İşaretledim. Meğersem sabit terimi soruyormuş. Aman siz dikkatli olun. Tamam mı? Gerçekten ha. Gerçek üniversite sınavında başıma geldi bu. beş değil birmiş cevabımız. Okey, sekizle. Çünkü sabit terimi soruyormuş. A'yı sormuyormuş. sekiz. Px eksi iki eşittir x kare artı iki x eksi polinomu veriyor. Buna göre P bir ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar biz bunu poli fonksiyonlardan da biliyoruz. Çoğu arkadaşımızın da kafasını karıştırıyor. Bak normalde Px diye bir polinom varmış bir zamanlar. Güzel güzel güzellikler ülkesinde yaşarmış. Sonra bu x yerine biz tutmuşuz x eksi iki koymuşuz. Arkadaşlar yeni bir polinom elde etmişiz. Hatta sen bir polinomu kx, qx bile dersin. Ve bu polinom, o baştaki polinom arkadaşlar x yerine x eksi iki koyunca şu hale almış. X kare artı iki x eksi bir. Bu arkadaşın söylediği şey sana bu. Tamam. Şimdi P bir nedir? E biz bunu fonksiyonlardan da biliyoruz. Arkadaşlar bak parantez içinde ne görüyorsun? bir. Yani sen, sen şurada bir görmek istiyorsun. Peki burada bir görmek istiyorsan, yani x eksi iki yerine bir görmek istiyorsun. O zaman x yerine kaç yazmalısın? Biz her zaman bunu bire eşitliyoruz ya, bu yüzden. X eşittir üç değil mi? Yani ayıp günah yani bunun için şu denklemi yazmaya bile üç olduğunu zaten görüyorsun ama anlamını gör diye söylüyorum. X yerine üç yazıyorsun. Diyorsun ki x eşittir üç için. Arkadaşlar senin bu sorudaki en büyük mal varlığın ahanda bu denklem. Bu senin her şeyin. Diyorsun ki arkadaş diyorsun x eşittir üç için bu denklem ne hale alıyor? X yerine üç yazdım, bak ne oldu? P bir. E zaten aradığım şey eşitmiş demek ki. X'ler wink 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 diye yanıyor. Benim yerime üç yaz diye. Yazıyorum o zaman. üçün karesi artı iki çarpı üç eksi bir. Arkadaşlar sen herhangi bir denklemde x yerine bir sayı yazdıysan o denklemde gördüğün bütün x'ler yerine aynı şeyi yazmakla mükellefsin. P bir equals to üçün karesi dokuzdur. iki kere üç altıdır. Eksi bir. on beş eksi bir ahanda on dörttür. Konu kapanmıştır. Okey tomento. Nefissimo. dokuz numero. Bak yine P x eksi iki. Hocam burada <laughs> espri yapıyorum. Yani aynı değil mi hocam esprisi? P x eksi iki verilmiş arkadaşlar. üç x kare artı dört x eksi bir polinom veriyor. Buna göre P x eksi bir polinomun katsayılar toplamı nedir? Ha, şimdi şöyle düşünebilirsin. Benim ilk aklıma o gelirdi. Ben önce P, e, burada P x eksi biri görebilmek için x yerine x artı bir yazarım. Bunu da düzenlerim. Polinomu çözerim falan. Aman hiç gerek yok. Arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Bir kere polinomun katsayılar toplamı neydi? Bak sevgili arkadaşım şuradan gel mesela bir polinom gelelim. Bak şu polinoma gel mesela örnek. X yerine bir yazarsan artık x'ler her şey değil mi? Bütün kuvvetleri bir olduğu için ortadan gider, kaybolur adeta. Katsayılarla baş başa kalırsın. İşte sevgili arkadaşlar bundan dolayıdır ki P bir arkadaşlar sana her zaman kat sayılar toplamını verir. Tamam mı? P bir, Q bir onu verir. Peki bunun için ne yaptım ben? X yerine bir yazdım. Şimdi o zaman hocam P biri mi bulacağız? Hayır. Buna dikkat et işte. Sevgili arkadaşım P x eksi birin e, katsayılar toplamı dediği için x yerine bir yazacağız. X yerine bir yazdığında mevzu bahis polinomda ne oluyor? P bir eksi bir yani P sıfır. He, sana sorulan meğersem P sıfırmış. Bana diyor P sıfırı söyler misin diyor. Çünkü x yerine ne yazdık? bir yazdık arkadaşlar. Güzel. E sevgili arkadaşlar baş, az önceki soruda da söyleyeyim. Senin en büyük altın değerindeki kıymetin bu. Bu denklemi kullanacaksın. Şimdi ne görmek istiyorsun? sıfır. O zaman diyorsun ki x yerine iki yazarsam ben az önce yaptığın gibi şurayı sıfıra eşitliyorsun. X eksi iki eşittir sıfır. X demek ki iki konacak. X yerine iki koydum. Yazıyorum. P sıfır.
Eşittir. iki koydum. E, uzatmıyoruz artık. ikinin karesi dört. üç kere dört on iki. iki kere dört sekiz eksi bir. yirmi eksi birden on dokuz. Konu kapanmıştır. Sevgili arkadaşlar, ben, bana zaten P sıfırı bulur musun dedi. Şurada dolaylı olarak cümlesinden anladım değil mi? Önce o cümleyi matematik diline çevirdim. P sıfır dedim. P sıfırın peşinde koştum. Şu altın kıymetindeki mal varlığımda da bu olayı çözdüm. on dokuz ve konuyu kapattım yine sonsuza dek. P X ve Q X birer polinom olmak üzere. Bak der P X, şurada konuştuk ya bak derece demekti. P X polinomunun derecesi iki ve Q X polinomunun derecesi de üçtür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi de doğrudur? Sevgili arkadaşlar böyle bir şey gördüğünde bir sürü alternatif bak. Mesela bu ikinci dereceden, bu üçüncü dereceden böyle uzun uzun yazmana gerek yok. Hemen söyleyeceğin P X, x kare diyeceksin, konu kapanır. Q X de x küp diyeceksin. Hepsi bu. Böyle çözeceğiz olayı, tamam mı? Ha. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu iki polinomu toplarsam beş olur diyor. X kare ile x küpü toplarsan hiç x üzeri beş yapar mı? Aman arkadaşlar cinayete teşebbüs bu. Tahammüden adam öldürmeye teşebbüstür. Aman diyeyim yani. Tabii espri yapıyorum. E, matematiği katletmeye teşebbüstür. Arkadaşlar x kare ile x küp toplanmaz. Çarpı. Ortaokulda yapıyoruz bu hataları. Aman diyeyim. Çarparsam x üzeri beş bulurum. Arkadaşlar şimdi oldu. Bak çarpma işleminde tabanları aynıysa üstler toplanır. X üzeri beş. Derecesi bak P X ile Q X çarparsam beş olur. Doğrudur. Burayı hızlı yapalım. P X'i Q X'e bölersem x kare bölü x küp x üzeri eksi bir olur ki bu arkadaş zaten polinom olmaz. Değil mi? Doğal sayı olmadı. üç x P X yani x kareyi üç ile çarpıyor. Bu sadece x karenin katsayısı olur. Çarpı. Q X'ten P X'i çıkartırsam bir olur. O birincide yapılan en büyük hatalardan birisidir yine. Doğru cevabımız Bursa şıkkıdır. Batman. Okey Tomento. Evet, Berfin'in Batman'ı. <laughs> O da artık kaldı aklımızda. Yaptığı yorumu beynimize işledi. Diyor ki arkadaşlar P X üç x kare artı iki, Q X de dört x küp artı üç. Polinomları veriliyor. Buna göre P X çarpı Q X polinomu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? dört terimlidir, derecesi beştir, sabit. Arkadaşlar bak ne kadar güzel. P X çarpı Q X'i yazıyorum. Hatta gel seninle biraz oyun oynayalım. Buna da Q, ne diyelim? R X yeni bir polinom diyelim. Bunların çarpımı. Yani üç x kare artı iki çarpı dört x küp artı üç. Şimdi sevgili arkadaşım normal şartlarda sen bir polinomu şu haliyle de çok iyi değerlendirirsin. Tamam mı? Bak şimdi biz bunları bir açalım. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini uygulayalım. Normalde dağıtmana da gerek kalmadığını bir ispat edelim.
Bu polinom, madem Rx dedik, yeni polinom şu x'in çarpımı Px çarpı Qx eşittir. Arkadaşlar çarpıyorum. üç ile dördü çarptım. on iki x üzeri topladım. X üzeri beş. Kabul mü? Kabul hocam. Artı şu arkadaşla şu arkadaşı çarptım. dokuz tane x kare. Şimdi bu arkadaşları çarpıyorum. Artı sekiz tane x küp artı altı. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar, normalde azalan şeyler, hatta daha yakışıklı yazalım madem, daha güzel yazalım. Artı, hani yüksek dereceler öne gelir ya, dokuz x kare artı altı. Sevgili arkadaşlar, benim polinomum budur. Elimden gelen hıdır budur. Şimdi bak, dört terimlidir. Evet, bir, iki, üç, dört. Neden? Çünkü birbirleriyle toplanan eden bir şey yok. Güzel. O zaman bu arkadaş testten geçti. Okeyimizi aldı. Derecesi beştir. Bakıyorum beş. Doğrudur. Sabit terimi altıdır. Evet. Katsayılar toplamı yirmi beştir. on iki, yirmi, yirmi dokuz, otuz beş. Çarpı otuz beş olacaktı. Baş katsayısı on ikidir. Evet, on iki. Bu da doğru. E sevgili arkadaşlar, doğru cevabı bulduk. D. Şimdi bak, sen bunu açmadan da şöyle değerlendirebilirdin. Bak, derecesi beştir. Zaten iki büyük dereceyi çarptığında beş olduğunu görüyorsun. Bunu anlardın. Sabit terimi altıdır. İki tane sabit sayının çarpımı zaten altı olacak. Bunu da anlardın. Baş katsayısı on ikidir. E bunları çarptığında bak üç kere dört on iki. Bunu da anlardın. Hatta katsayılar toplamının yirmi beş. Biz katsayılar toplamını ne anlamıştık arkadaşlar? P bir. Bak burada x yerine bir yazalım mı seninle? Bak R bire bir bakalım çarpımları. bir yazarsan ne olur burası? üç artı ikiden beş. Burası da ne olur? Burası bir olduğu için dört artı üçten yedi, otuz beş. Gördün mü sevgili arkadaşım? Yine sana bunu verdi. Yani her zaman böyle açmak durumunda değilsin. Buradaki x, burada gördüğün x ile aynı. Bu bir evrim değiştirip tür değiştirmiyor ki. Fark başkalaşmıyor ki. Aynı şey bu. Şu gördüğün ifade, gördüğün şu ifade aslında bu ifade arkadaşlar. Bu dağılmış hali, bu da çarpanlara ayrılmış hali ki polinomlardan hemen sonraki ikinci konumuz ne bizim? Çarpanlara ayırma. Bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali budur ki genel itibariyle biz çarpanlara ayrılmış halini daha çok e, kullanırız. Daha y'dir bizim için. on iki ile devam edelim. Böyle de bir giriş yapmış olduk çarpanları ayırmaya. Px polinomunun iki x artı bir ile bölümündeki bölüm polinomu x artı üç ve kalan birdir. Buna göre Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Çok güzel. Sevgili arkadaşlar, şunu yapacağız. A'yı B'ye böldüm. C, K dedik ya. Heh, güzel. Px'i onu da yazalım. iki x artı bire bölmüşüm. Bölüm polinomu x artı üç imiş. Kalan da birmiş. Arkadaşlar o zaman Px'i yazarım ben paşa paşa. Px polinomu şu ikisinin çarpımı X artı üç ve kalan bir buymuş. Bak sevgili arkadaşım, hemen arka arkaya neden vermişler? Ben sana ne dedim uzun uzun? Bu arkadaşı böyle uzun uzun yazacağına şöyle de bırakabilirim. Px budur. Artı sıfır düşün. Bak Px bu çarpı bu artı bir. Ben bunu bir daha dağıt dağıt düzenlemene hiç gerek yok. Buradan da çözerim ben bunu. Vakit kaybetme. Diyor ki Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan ne yapıyordum? Böleni sıfıra eşitliyordum. X eksi iki eşittir sıfır, x eşittir iki. İşte sevgili arkadaşlar diyorum ki şu çok kıymetli elde ettiğim denklem için x eşittir iki yazarsam bak neyi buluyorum? P ikiyi buluyorum. ikiyi yazdım yerine dört artı bir beş. ikiyi yazdım yerine beş artı bir. yirmi beş çarpı yirmi beş artı bir yirmi altı. Konu ebediyete kadar kapandı. İşte budur arkadaşlar. Ben bunu bir daha bir daha açıp yeniden Amerika'yı keşfetmenin anlamı yok. Px polinomu benim için budur. Şöyle uzatmanın da anlamı yok. Belki bu daha da toparlanmış hali. Sen yeter ki x'e bağlı e, matematiğe aykırı bir işlem yapmadığın sürece sıkıntı yoktur. yirmi altıyı işaretlerim Bursa olarak testi de tamamlarım. Evet sevgili arkadaşlar, başta hatırlattığım testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Burada görmüş olduğunuz bütün testlerin hem matematik hem fizikleri oynatma listeleri ayrı ayrı kanalımda mevcuttur. dokuz, on T Y T için, on bir, on iki A Y T için, ayrıca T Y T için, A Y T için bunların hepsinin çoğunu arkadaşlar e, videonun açıklama kısmına ekliyorum linklerini. Oradan bakabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.